Askerlik sıfatına sahip oldular. Onun için heyecan doluyuz, gurur doluyuz. Ana kucağının şefkatinden, baba ocağının sıcaklığından koparak asker ocağının kutsallığında buluştuk. Bu kısa zamanda çelikten bir yumruk olduk. Anamız, babamız bizi bu kutsal ocağa gönderirken vatan senden hizmet bekliyor evladım demişti.
Fotoğraf çeksene. Çok duygulandım.
Bu ocakta zaman kısa olsa da çok şeyler öğrendik.
Kötü oldum ben de. Fotoğrafta gözükmüyor ya.
Büyüğe saygı, arkadaşa sevgi, orduya, millete bağlılığı, vazife aşkını ve Atatürk sevgisini öğrendik. Büyük önderin ilkelerini, devrimlerini yüreğimize yazdık. Öyle çıktık karşınıza. Komutanım, biraz önce huzurunuzda bayrağı ve silaha el basarak ant içtim. Hepimiz yüreğimizde Türk askerinin gururunu taşıyarak askerlik sıfatını kazandık.
Ben korktum bir kalan.
Milletin bizden hizmet beklediğini unutmayarak görevimize çok sıkı sarılacağız. Karşımıza çıkacak tüm engelleri aşarak verilen her görevi başaracağız. Bundan emin olun. Komutanım, emeğiniz boşa gitmeyecek. Söz veriyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Arz ederim.
Vay helal. Tüh, Bülent oradaymış ya.
Birliğe ilk katılan 2. Bölük Acemi Erlerinden Jandarma Er Hıdır Akpınar.